Böyle bir video internette dolaşıp duruyor. Böyle bir şey mümkün olabilir mi diye merak ettim. Araştırdım. Sizinle de paylaşmak istedim açıkçası. Öncelikle Verify diye bir web site var. Buradan istediğiniz meta verileriyle, istediğiniz materyallerle araştırma sağlayabiliyorsunuz. Bahsi geçen analiz elbette ki bu videonun sahte mi gerçek mi olduğunu direkt olarak söylemiyor. Ancak size öyle hemen elinizin altında ulaşamayacağınız verileri bulup getiriyor. Bu videoyu ben de buradan araştırdım ve Google Lens kullanarak videodaki ortamı, bankamatiğin bulunduğu alanı, kenarındaki duvar kısmını, zemin kısmını Google Lens ile analiz ettirdim. Buranın öncelikle İngiltere'de bir yer olduğunu tahmin ettim. Sonrasında Google Lens'teki verilerden buranın National Provincial Bank of England Building bölgesinde bulunan bir bankaya ait olabileceği haberini internette buldum görseller arasında. Daha sonrasında bu bankayı araştırdım. Bu bankayla alakalı da yine bu sefer ChatGPT'den yardım alarak bankanın nerede olduğu bilgisine ulaştım. Tüm bu verilere dayanarak videodaki bankamatiğe ait herhangi bir ek kaynak bulamadım. Herhangi bir farklı açıdan farklı bir fotoğraf, bir video bulamadım ve videoyu step by step, kare kare izleme işlemine tabi tuttum. Gelin bu videoyu yorumlayalım. Şahıs burada bankamatiğe geliyor ve kartını tam olarak içeriye sokmadan geri çıkartıyor. Dikkatli izlerseniz henüz şifre girişi yok. Bankamatiğin kartı algılama işlemi söz konusu değil ve zaten akabinde de tekme işlemi gerçekleşiyor. Bankamatiğin çevresinde herhangi bir şekilde logo vesaire de bulunmuyor dikkat ettiyseniz. Ekranda kapalı, herhangi bir şekilde uyarı, bir ışık, bir simge bulunmuyor. Şahsın tekmesi, darbesi de zaten tam olarak bankamatiği etkileyecek yönde değil. Hafifçe bir darbe attığı görülüyor. Ayrıca darbe tamamlanmadan para çıkış haznesinin açıldığını da hareket ettiğini de görebilirsiniz. Nitekim bu bankamatik görünümlü bir sahnenin arka tarafından birisinin bu paraları dışarıya doğru hareket ettirdiğini açık bir şekilde gösteren bir görüntü. Ayrıca kameranın bakış açısı bir bankamatiğin kamerasına uymayacak şekilde görüntüleniyor. Normalde bankamatiğin tam kenarında işlem yapacak olan şahsın yüzünü kayıt altına alabilecek şekilde kameraların açıları ayarlanır. Ancak burada gördüğünüz gibi kamera açısı da hatalı bir pozisyonda bulunuyor. Bana göre bu video sahte. Sizin düşünceleriniz neler? Bunu yorumlarda belirtin.